Şimdi asıl olayımız başlıyor.
Rampage. You have slain an enemy.
Ölmedik.
Double kill. Triple kill.
Ölmedik. Oh! Olaf Baba. Ölmüyorum gerçekten. Hızlıdan oyuna geçiş yaptık. Bugün de Olaf oynayacağım. Son zamanlarda yaptığım kararmalı bir build var biliyorsunuz. Üzerine ürünlerden Hortlağın pençesi alıyorum. Buradan canlandır falan alıyoruz. Karakterimiz ölümsüz oluyor. Bugün de karşımızda Trundle. Haydi bir başlayalım. Oğlum Trundle'ı yener miyiz lan acaba?
First blood.
Yenemiyormuşuz çünkü ölümcül temposu Ignite'ı var. Sıkıntı yok. Böyle olacağını biliyordum. Niye girdiysem adam bizim A D'mizi çalıyor. Aslında size söylemek istediğim şey de buydu hani. Trundle'la trade atamazsın kanka. Oyun sonu bu lafları yedireceğim size. Rünlerden yenilmez alacaktım. Sonra bunu giremiyoruz, bunu giremiyoruz, bunu giremiyoruz ya. Çok saçma olurdu. Ben de dedim aynı ürünlerle devam edelim. Girdim rün ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bilmeyenler için önce Bami'nin alevini alıyorsun. Onu aldıysan kararma çıkıyorsun. Karakterinde iyileştirme kalkan gücü olması gerekiyor. Mesela Olaf. Anlatacağım. Bak kanka savaşamadım adamla. Bize yazı yazıyordu. Kendi kaybetmeye başladı. Oğlum bu build'i anlatamadım ya. Önceki videoları izlediyseniz biliyorsunuz ama bilmeyenleri de anlatmak zorundayım. Bami'nin alevini aldın, oradan bir damage kazandın. Sonra kararmayı aldın, kalkan kazandın. Rakibe yüzde yirmi vuruyorsun. Öyle bir özelliği var. Bir base atalım.
Enemy double kill.
Double kill. Ne oluyor bu oyuna? İki tane yakut kristali çektim, ilerliyorum. bin üç yüz canımız var. Hortlağın pençesinden kalıcı yedi can alıyorsun. Şu an on dört can almışız bile. Şöyle bir kombonuz da var. Bu bir de düz vuruş kararmayı tetikliyor. Sürekli açılıyor. Sonrasında şunu alıyorsun. Sınırsız iyileşiyorsun. Ruh gömleği alıyorsun. İyileştirme kalkan güçleri yüzde yirmi beş artıyor. Buradan da artıyordu zaten. Karakterin ölümsüz bir şeye dönüşüyor. Aa, çok da dövüşmeyeceğiz bununla. Oğlum ormancı geliyor sandım, gelmiyormuş ya. Ben bunu kesermişim lan. Şu an fark ettim. Bir dakika, birazdan ölüsün sen. Kendime güvenmem lazım.
You have slain an enemy.
Yani adamın düz vuruşları fazla vuruyor da bizim karakterimiz de aşırı tank. W'dan kalkan falan kazanıyor. Harbi iyi başladık ha. Trundle gibi bir karaktere karşı ben yenebileceğimi sanmıyordum. Umarım maçlar uzun olur. Sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Şimdiden videoya like attığınızdan emin olun. Sizlerden bir beş bin like'ı bekliyorum. Ve o like'ı görünce şöyle diyeyim. Vay anam babam. Yine öldü.
Spree.
on dokuz milyon, otuz dokuz milyon, yirmi milyon fark. Canınız azaldıkça can çalmanız, saldırı hızınız artıyor. Olaf da bu yüzden güçlü. Hani onun ölümcül temposu varsa bizim de bu var. Burayı zorlayacak mıyız peki? Ya ölürsem? Adam armor ayakkabısı da çekmiş. Baksanıza ölümsüz olmayı hedefliyor. Bami'nin alevini aldıktan sonra armor ayakkabısı alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hatta ben de alayım ya, şımarmayalım. Buradan bunu aldım. Kararmaya başlıyoruz. Bu düz duruyor. Bunun da düz duruşları var. Bu da düz duruyor. Trundle da geldi. Burada bana ulti atar. Öyle bir deliye benziyor. Attı da zaten. Hemen geri çıkalım. Ultisi bitsin, gireceğim.
Shut down. An ally has been slain.
Bye bye.
Rampage.
Armor ayakkabım var. Ultimden zırh büyü direnci alıyorum. Sen beni nasıl keseceksin ya? Oyun başı yanlışlıkla öldük diye sürekli kesebileceğini sanıyor. Kanalda Olaf videoları da çok sevmiyorsunuz ama. Arkadaşlar sevin şu karakteri. Yani metanın en bozuk çarlarından biri ama ben bir türlü gösteremiyorum insanlara. Bakıyorum video çok beğenilmiyor. Diyorum Olaf çekmeyeyim bari. Ne yapayım, takla falan mı atayım bu karakteri oynarken? E atarsa kötü olur benim için. Sıkışırız. Yine mi keseceğim beni? Peki. Aleti basmasaydım yakalayamıyordum. Çok canımız gittiği için de saldırı hızımız arttı. Şimdi kuleyi de rahatlıkla alacağım.
An ally has
Kayn gelebilir mi? Kayn en son botta bir yerdeydi. Buraya yetiştiyse helal olsun.
been slain.
Aha yetişti. Dodge'ladım yeteneğini. Biraz şuraya doğru çekiyorum. Kesebileceğimi biliyorum zaten.
Dominating.
Bu tarafa çekmeseydim kesemeyecektim. Bakın bu küçük detaylar da önemlidir. Karakterimiz harbiden hasar yemiyor. Trundle oraya geçti.
An enemy has been slain.
Ben buradan mı devam edeyim o zaman? Dedi ki bana gel kule altınımı al kardeşim. Ben dedim tamam. Hortlan pençesi bu arada Olaf'a da yakıştı. Yakışmıyor diyordum ama yani her şampiyona yakıştırmaya başladım <laughs> gerçekten de. Sadece niye bu kadar O P olduğunu anlayamadım yani. yedi kalıcı can veriyor ama damage'i niye bu kadar fazla? Abartmasak mı burayı? O ve Ç Trundle fidlemiş diyor. Şimdi mid'e geçiyor diyor. Aldık bunu.
An enemy has been slain.
Ultiyi bastırma ya. Base atıyor gibi yapacağım. Gelecektir o bana.
Shut down.
Ama bir de hayır ya. <laughs> Ölmedi de. Niye böyle saçma oynadım ben? Tamam, kabul ediyorum. Bazen beynimi bırakıyorum kenara. Minyonlar kuleye vurun. Bak yine geldi, gıcık gıcık saldırıyor bana.
Your team has destroyed a turret.
You have slain an enemy.
Ulti basmama gerek var mıydı?
An enemy has been slain.
Bilmiyorum. Ama damage'imiz gerçekten çok fazla. Sıfır şaka. Bakın gerçekten sıfır şaka. Bu videoyu izliyorsanız Olaf oynayın Hortlağın pençesiyle. yedi yüz altınımızı alacağız. Vol bir videosunda izlenmeler güzeldi. Bugün izlediğiniz bir video yapmışımdır muhtemelen. Aatrox videosu. Orada da çok güzel oynadık. Orada kaç like geldi vesaire bilmiyorum. Çünkü videoyu bu oyunun öncesinde çektim. Daha editlemedim. Umarım beğenilmiştir. iki bin beş yüz seksen altın. Hızlıdan bir base atılacak. Rakip takım F F atarsa bu oyunun arkasına bir tane daha oynatacağım. Bu ulti gösterene kadar oynayacağız. Bunu aldım. Buradan bunu, buradan bunu. Taptan mı ilerleyelim? Nereden gidelim? Bu rünleri de almam gerekiyor. Lucian ve Lux'taymış. Arkadaşlar bakın rünleri birebir aynı. Eşyaları birebir aynı girerseniz kazanırsınız oyunları. Bir tanesini yanlış girersen kazanamıyorsun. Bak gerçekten hepsi birbirinden eşsiz rünler. Bir tek şunu değiştirebiliyorsun. Kararma hemen çalıştı, kalkanımızı verdi. Burayı da bir güzel yaralım. İşte kurtçuklar olsa daha da kolay yarıyorsun hani. Otomatik saldırı W animasyon iptali. Birazdan bota da ineceğim. Sanırım yıkanmayacağız. Ben bir bota ineyim. Gizli gizli. Halet burada bassam nasıl olur? Ama adamlar ayıktı duruma. Haleti bastım.
An enemy has been slain.
Mid'in bir canını bıraktık. Burayı yarayacağız. Kule altınımızı aldık. Onlar burayı yarıyor. Tabii ki minyonlarımızı da alıyoruz. Abi sana yapsalar. Hemen yorumlarda böyle yorumlar göreceğim. Kardeşim minyonlar bizim minyonları kesmesin diye yaptım. Tabii ekstradan da bir gold katkısı oldu bize.
Destroyed a turret. You have slain an enemy.
Lux. Valla benim mana bitti ya. Mana olmazsa karakter çalışmıyor. Bir vadi alalım. Öbür türlü oyunu yarması zor olacak gibi. Baksanıza adamlar çok gıcık karakterler almış. Oo, benim için mi kesiyordun? Selam.
Your team has destroyed a turret.
Lan gel lan, bir görev al lan oyunda artık. Bir gel lan. Adam bak normalde ormancıları çağırmam biliyorsunuz. Bunu çaldırırsam kafayı yerim. Şimdi geldi bak. Son vuruş at. Aa, sen var ya iki yüz altını böldü. Botu sal bana T V yazdım. Kanka beni öldüremen ya. F F sesi gelecek. Adam içimde patlıyor.
An ally has been
Yani ne olur burayı ben ilerlesem. Geldim bunu bitirdim. Şöyle bir takıma bakalım. Midimiz yedi defa ölmüş. A D C'miz beş defa. Support güzel duruyor gibi. Bir kez daha ölürse güzel durmayacak. Vadi koydum. yedi yüz altınımı alacağım. Lütfen gelmeyin buraya takım.
double kill. An ally
Bir kafa daha atabilirim. Otomatik saldırı W.
Your team has destroyed a turret.
Evet, bir kafa daha atacak. Hatta bunu şöyle döndüreceğim.
Slain.
İt kulesini yıkmak her zaman daha mantıklıdır.
Killing spree.
Nereye W atacağım? Hop. Pasifini aldım. Sherlock'un sesleri.
Rampage.
Hasar yiyelim. Saldırı hızım artıyor. iki bin beş yüzde gold'umuz var. Base atıp ruh gömleği çekeceğim. Ölümsüzlüğü ilan edeceğiz. Buradan da bir dört yüz elli altın. Yok lan, bura dört yüz veriyordu. Hep unutuyorum abi. Şunda şunun kaç gold verdiğini.
Team has destroyed a turret.
Burası dört yüz veriyor. İntörlerini yaralım.
An enemy has been slain.
Lucian öldürürüm.
Shut down. An enemy has been slain.
Oo, top lane'de de bir kule var. Orayı da alacağım. Aleti bastım. Birazcık boşa gitti. Salmayacak mısınız burayı? Bir de üzerime atıyor. Gel beni öldür diyor. Gel taowb diyor, beni öldür diyor. Ignite yedik ya son anda. Ruh gömleğini bitirdim. Ya da onu almayacağım. Bunu alacağım. İlerleyeceğim. Takım ufaktan oyunu bitiriyor gibi. Keşke bitirmeseler. Geri ping'i atalım. Baron'u pingleyelim. Baron'a gel beyler. Yoksa lose. Kankalar şimdi dümdüz ilerleyeceğiz. Kimse bizi kesemeyecek. İzleyin. Base atsak bu da biter ama.
Enemy killing.
Güzel, takım ölüyor. Trundle ultisini atmış. İyi gelişmeler. Bir beş v bir deneyelim. Artık videonun amacına uygun olsun. Geldim, kuleyi tanklıyorum.
Your team
Şimdi asıl olayımız başlıyor.
you have slain an enemy.
Ölmedik.
Double kill. Triple kill.
Ölmedik. Oh! Olaf Baba. Ufaktan da sanki oyunun sonuna geliyoruz. Ben bir tane daha eşya alacağım. üç bin dokuz yüz can. Şimdi bir statlarımıza bakalım. iki yüz elli bir zırh, iki yüz üç büyü direnci, iki yüz yirmi dört A D, kırk yetenek hızı. Ben bir gidip rakip takımla savaşmayı deneyeceğim. Şu barona bir gelin lan artık. Twitch'i öldür.
An enemy has been slain. Your team
Rakip base'e geldim. Oyunu bitirmeyeceğim ama rakip base'in önünde bir bekleyeceğiz. Güzel, eşyamız çalışıyor bile. Ölmüyoruz. Minyonlar oyunu bitiriyor bu arada. Bir izin verelim, minyonları kessinler.
Vurun abicim, canım inmiyor.
Ally has been slain.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir güzel oyunun sonuna geldik. Tabii ki bu oyunla bitmeyecek. Hemen arkasına bir tane daha atacağım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Olaf ile S artı kazandık. on üç üç beş, on beş bin dört yüz altmış iki altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de otuz bir bin yedi yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Burayı uzatmayalım. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Videoya bir like'ınızı yapıştırın unutmayın. Tabii hoşunuza gitmezse dislike atın. Bir de şunu söyleyeceğim. Video bildirimlerini almıyoruz abi diyorsunuz. Abonelikten çıkıp tekrardan abone olup zili açarsanız bildirim gelecektir. YouTube'un bazen böyle olayları var. Hazırsanız ikinci oyuna geçiyoruz. İkinci oyundayız. Hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Karşımızda yılan kadın Cassiopea. Bakalım nasıl bir maç olacak. Phase Rush girdiği için benden kaçma ihtimali bayağı yüksek. Umarım çok daha uzun bir maç olur. Hazırsanız cheese taktiğiyle başlayalım. Burada cheese taktiği atmam sebebi şu. Rakibe bak, şuradan böyle genişten alıp gidebiliyorsun. İstersen buraya girebiliyorsun. Hatta bir girelim. Ama oyun başına girmeyin. Adam redini korumak için burada bekliyor. Dakika bir on beş falan olduğunda bakabilirsin. Red'e yardım ediyorsa gelecek. Otomatik saldırı Q atacağım. Q'mu yerden alacağım falan derken buradan geldi. Güzel. Bence gayet iyi oynadı. Takası da kazandı gibi. Daha çok canı var. Aleti bassam. Sırf burada takası kaybetsin diye böyle bir şey yaptım ama o son kule itini yemeyecektik. Vallahi zor bir laning olacak ha. Baltayı da alamadım yerden. on dokuz can ne ya? Tamam, base atmamış, güzel. Ben şimdi seni nasıl keseceğim? iki level oldu, hayır. Q'yu kaçırma ihtimalim sıfır bakın. Kesinlikle tutturmam gerekiyor.
First blood. You have been slain.
Bunu dedikten sonra yeteneği kaçırmam. Minyonlar ittirin hadi aslanlarım. Büyük minyonu kaçırsa benim için worth olur. Ama sanırım kaçırmadı. Fış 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 fış. Kankalar bu adamı şöyle keseceğiz bak. Minyonları biriktireceğim. Lane bana doğru gelecek. Aleti basıp böyle keseceğiz ama yani burada ne oluyor? Ben şöyle bir minyonları ittirmeyi deneyeceğim.
You have slain an enemy.
Çok güzel oynadık ha. Dümdüz kaçsaydım kaçamayacaktım ama minyonların arasına gittim. Kafaları karıştı. Üzerine lane de bana doğru geliyor. Bir dahaki geldiğimde aleti basıp öldüreceğim elemanı. Top lane kocaman bir alan ya. Ben bu adamı nasıl öldüreceğim izle. Şöyle bir kovalayalım önce.
Ally has been slain.
Bir canlı indirdik. Phase rush'ını aldım.
You have slain an enemy.
Bu kadar basit işte, gördünüz mü? Birazcık kafanızı çalıştırarak oynamanız gerekiyor. Bir adamın rününü al hani. Dümdüz savaşma. Sonrasında gir öldür. Ulti alet bile basmadım. Ne yapacak bakalım bir dahakine. Base atsam mı atmasam mı? Birazcık daha vurabiliriz ya. O zaman hiç saldırı W animasyon iptali. Kuleye vurmaya başladık. Şöyle, şöyle yolda bir oynamayı denesem, böyle kafasını karıştırsam. beş altın. Minyonlara bakın gitmiyor. İki tane minyon kaçırdı orada. Klasik eşyamız Bami'yi bitirdim. Buradan kazmayı aldım. Top lane'e koşmaya başladık. Bir tane totem alalım. Ne olur ne olmaz. Ya ben rakip ormancı gelse onu da kesiyorum. Görmeme gerek yok zaten. Map'te nerede olduğu her zaman belli. Bak şu an buraya gidiyor. Buradan bu yaratığa gidecek. Daha gidelim oraya. Halen videoya like atmadıysanız beş bin like'da Olaf'ın devamını çekeceğim. Şuradan bir gidelim de. Biz de alalım onları. Böylelikle Bel'Veth stack'ini alamayacak.
An enemy has been slain.
Oo selam Bel'Veth. Kankam o bize bir şey yapamaz, korkma. Şuraya bir kontrol totemini attık. Nasıl ölmek istiyorsun herhalde. Bir damage yiyelim bilerek. Phase rush'ı gitsin.
An ally has been slain.
Totemimiz gidiyor. beş altın. Tekrardan koridoru güzel bir yerde bıraktım. Olduğum yerde bekleyeceğim. Hadi ya bir ürünü çalıştır ya. Tamam güzel.
You have slain an enemy.
Senden niye ulti attı buraya? İzliyor muydu acaba? Genelde hile olanlar böyle hareketler yapıyor ama bence hile değildir ya. Oo Bel'Veth geldi. W atacak. Lan şunu unuttum, ölüyorduk ha. W'sunu dodge'layayım dedim. Baba lane'i donduruyor. Reis ya. Dive falan atamayız, onu unutun. Belki ulti atar dedim de atmadı. Of lan öldün ha.
Killing spree.
Minyonları şöyle çekiyorum. Burada bunları keseceğiz. Bakın arkadaşlar iki tane maç attım. İkisinde de rakipleri eziyoruz. Bu şans olamaz.
An enemy has been slain.
Base atsam kararmam bitiyor. Oha Yasuo triple attı. Öldü devamında. Ya base atmasam da keserim de kessem elime ne geçecek? Atan biz base'i. İki level farkı da koyduk. Artık bana yaklaşmayacak mısın? Bak totemini kesiyorum. Harbiden yaklaşamıyor lan. Adamı bir korku sardı. Ben buradan bir işlik yaratıklarına doğru emin adımlarla gideceğim. Totem atmaya gelir mi ki acaba? Şurada bekleyebilirdik. Öyle bir bait de atıyorum arada. Bunları almak daha mantıklı. Geliyor ha sanki. Aynen geldi.
Rampage.
Tamamdır Zek, sana ihtiyacım yok kardeşim, ben hepsini aldım. Şimdi kuleyi o kadar hızlı yaracağım ki. Muah, bayılacaksınız. Baltayı da bu şekilde büyücümün yanlara atın. Daha hızlı lane ittirirsiniz. Kule altına alacağım, sonrasında çıkacağım. Bel'Veth gelecek ve Bel'Veth güçlü, mahvolmuş alıyor. Ya da deneyelim mi lan, saldırı hızım çok fazla. Minyona bilerek E atacağım, saldırı hızı gelsin. Harbiden oyundaki kuleyi bir güzel devirdik.
Your team has destroyed a turret.
beş yüz yetmiş beş altın. Şu an armor ayakkabısı çekmeliyim. Neden diyorsanız Bel'Veth mahvolmuş al dedim ya. Çok vuracak. Hmm, Bel'Veth mid'e geldi, biz de gelelim. Oğlum bize doğru baitlesene, ne yapıyorsun ya? Kendini öldürttü yani.
Has been slain. Unstoppable. Double kill.
Vadi alalım, iki yüz altın gelsin. Buradan da bir yedi yüz altın alacağım. Otomatik saldırı W animasyon iptali her zaman yapılmalı. Hatta şunu yapın. Otomatik saldırı E animasyon iptali. Her yeteneğinizde bir animasyon iptali var. Totemi de atayım da Cassio gelmesin. iki yüz altın cebimize girdi. Base atmalı mıyız? Paramız yetmiyor. Az bir şey daha duracağım. Ve Yasuo Cassio'ya öldü. Buradan devam ediyor muyuz? Vadiyi koydum. Hiç manam yok, ondan korkuyorum. Onun harici kolaylıkla hallederiz. Haydi koşalım. Kesin Bel'Veth de buradadır. Aynen. Ben yaptım bir delilik ve salak saçma öldüm ya. beş altın. Ya oyun bana Doran kılıcımı sattırma ya. Arkadaşlar seksen altın bekleyecek miyiz yani? Böyle bir lüksüm yok, sattım. İlerliyorum. Lütfen o ejderi çaldırmayın bak. Tek isteğim. Helal Zek. Kuleye dokunuyoruz, en son döndüm, E'mi attım. yedi yüz altınımı alıyorum. Bir bunun ürünü çalışsın da. Oha, ultisini de harcadım yanlışlıkla. Lan daha eşyası varmış.
Your team has destroyed a turret.
<laughs> Az kalsın ölüyorduk. Bana büyü direncini getir. Halen beni arıyor. Bak bu Bel'Veth'i Yasuo fidliyor. Şu an fark ettim. Burada bir tık yavaşlayacağız ya. Bilmiyorsun lan burada olduğumu.
You have slain an enemy. Your turret has been destroyed.
Sen neyine güvendin öyle küçük adam?
Rampage.
beş altın. Bir de gidelim, geliyorum.
An enemy has been slain.
Öldü. Küçük adama koşalım mı?
You have slain.
Küçük adam biraz acele ettin ya. Lan burada ölecek miyiz?
Ben gideyim bir kuşlarımı alayım, ruh gömleği bitsin. Tamamdır, bundan sonra kimse beni kesemez. Hazırsanız arkadaşlar başlıyoruz. Heyecanlandım ha, yüz elli C S. on C S per minute yapamadık maalesef. Olmuyor. Uzak görüşümü aldım. Önemli olan tek şey rakibi açık alanda yakalayabilmek. Kule altında o kadar tanklayamıyorum. Karakter dayanamıyor. Belki bu oyun Malmortius da alırız. Hatta almalıyız da. yüzde on iki can çalma veriyor. Kaç tane yükümüz kalmış? Bir tane. Ah be, bana niye ölmüyorsun? E bu niye bu kadar hızlı? O neydi? Hop, Yasuo çalamazsın. Çocuğu kurtarmayı deneyeceğim.
Ally has been slain.
Olmadı. Buradan gelecekler. Of, Q'yu nereye attım? Hesabın adını tao ve fail'leri koymalıyım ya.
Rampage.
Yok abi, çok manyak damage'imiz var. Mesela bu candan ölür müyüm? Ultim olmadığı için ölebilirim. Arkada bir şeyler oluyor. Ben kule almayı deneyeceğim. Odin yapmış adam, <laughs> eleman yazıyor.
An enemy has been
Of, böyle yaratıcı şeyler yazıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor. Ölmedik, can çalmamız var. Swain nereden geldin yanıma ya? Aa, kule altına gidiyor, hayır. Ben de geleyim, ben de geleyim, ben de geleyim. Alabildim mi? Cassio'ya doğru ilerleyelim. Kaçaman. Oy! Aslında base atsam beş eşyam daha bitiyor. Hani bir tane daha bir direnci alabilirim şundan. Ama atmayacağım, biraz daha para biriktirelim. Bir de tam test edemedim bak, iki maçtır. Ölümsüz müyüz değil miyiz göremiyorum. on üç level, on altı leveliz. Tamam, burada bir test yapılacak gibi. W bilerek basmadım.
dominating.
Oğlum geç geliyor lan eşya sanki. Ben anlamadım. Bir, bir terslik var yani. Aa, Senna'yı kesmedik. O yüzden yavaş geliyor. Şimdi size Malmortius'un sözünü vermiştim ama bunun yerine bunu da alabiliriz. Bunu alırsam hem hareket hızı veriyor, hem devasa bir direnç veriyor, can da veriyor. Buradan da A D kazanıyorsun. Q, E falan daha fazla vuruyor. Hangisini alsak ki? Siz olsanız hangisini alırdınız? Şu anda yoruma yazın. Hadi cevabınızı çok merak ediyorum. Hayaletim gelirse Senna'ya koşacağım ve bir güzel öldüreceğim. Hız kesen alacağız demiştik. Belki hız kesen de alırım bir tane.
Seni kesmem gerekiyordu ya. O da öldü. Ya Olaf böyle bir güçse maç spamlayın. Bedava winlerinizi alın. O da öldü.
Has destroyed a turret.
Baron, baron, baron. Baron beyler.
Your team has destroyed
Gel gel gel. Takımı yönlendirmeye çalışıyorum ama bitirmeyin lan oyunu. Arkadaşlar ben bitirmesinler diye uğraşıyorum bakın. Neyse bir son vuruşumuzu da yaptık.
has destroyed a turret.
beş v bir başlıyor. Ölmüyorum gerçekten. Oha! Olduğum yerde beklesem. Hayır hayır hayır, base attı. Hainlik yaptı ama ya. En son bunu da şöyle bir bitirelim. dört bin yedi yüz can Olaf. Zeki bak halen backdoor atmaya çalışıyor. Oo, Yasuo backdoor'a gitti son anda. Şunu satsam hız kesen alınıyor mu? iki bin sekiz yüz altın yapıyor. Bu üç bin üç yüz altın. Neyse biz büyü direncini alalım koşalım. Vallahi harbiden eğlenceli bir maç oldu ama bak. Baron'u pingleyelim. Zek Baron'a girin hadi dedim. Ben bir ve beş atacağım dedim. Böyle base'lerine koşuyorum mesela, beni durdurmayı deneyecekler. Oha harbiden öldürdüler lan. Abi Bel'Veth çok fazla vuruyor. Ya bana armor lazımmış şu an. Ya burada ölmemizin temel sebebini anladınız. Şu arkadaş. Ne yapabiliriz? Bunu satarız. Bunun yerine bir tane zırh eşyası alırım. Alabileceğim en iyi zırh eşyası da bu ha. Saldırı hızını kırıyor çünkü. Aldım. Oyunu kazandığımızı biliyorum. Şu an limit testing yapıyorum. Karakterimiz ne kadar güçlü bunu bilmek isterim. Oo.
Shut down.
Hmm, bu çocukta şu varmış bak. Bunun sayesinde zırhımızı falan kırdı. Mahvolmuşu var. Ben yine bir bir ve beş atsam mı?
An enemy has been
Hepsi de bir güzel öldü.
slain.
Olaf'ın gücü adına. Bak bana mantıksız gelen bir şey var. Şu arkadaş nasıl bu kadar vuruyor?
Your team has destroyed an inhibitor.
Gel buraya gel. Oha <laughs> Nexus'a vurdu adamı. Ölmeyeceğiz değil mi? Ölmeyeceğiz değil mi? <laughs> Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Bir oyun daha atardım ama gerçekten video uzayacak. Baktım çok beğendiniz. Devam ederiz. Olaf ile kazandık. on sekiz altı beş, on altı bin dokuz yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de elli yedi bin yedi yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Alınan hasar elli üç bin, yüz yirmi üç bin burada. Arkadaşlar sonraki şampiyon ne olsun lütfen yoruma yazın. Kalkan olması lazım, iyileşmesi gerekiyor. Bir de kararmayı alabilirsek tadından yenmez. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. beş bin like'da devamını çekeceğim. Seviliyorsunuz, tavuk kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.